Ne yapıyor Mahir?
Uyuyor.
Hiçbir şey yemedi bütün gün, hasta olacak çocuk.
Bir gün yemeden bir şey olmaz Gülay. Boş ver. Yatsın uyusun, biraz kafasını toplasın. Tamam, halledeceğim ben.
Neyi halledeceğiz Mahir? Ha? Nasıl halledeceğiz söyle bana. Görmedin mi? O kadına nasıl sarıldığını, beni bırakma diye nasıl yalvardığını görmedin mi? Ben şimdi oğlumun kalbinden o kadını nasıl söküp atacağım? Üstelik ona annelik etmekten, onu sevmekten başka hiçbir şey yapmamış. Ondan nefret bile edemiyorum.
Sen böyle bakarsan yanlış yaparsın. O kadın oğlumuzun annesi değil.
Al oku. Bak ne yazıyor burada. Burada Ali Kaan'ın neyi sevdiğini, onu neyin üzdüğünü, kolundaki yaranın bile nasıl olduğunu bilmediğimi yazıyor. Burada yazılanların hepsi doğru Mahir. Yani ben oğlumun kalbinden o kadını silip de nasıl annesi olacağım? Söyle bana. Nasıl? O yüzden bana halledeceğim falan deme. Senin yarışacağın bir baba yok Mahir. Ama benim unutturmam gereken bir anne var.
Tamam.
Ve tamam.
Tamam işte. Burada yaşayacağım ben de. Ali Kaan'a o kadının veremediği tek şeyi vereceğiz. Ailesini. Oğlumuzun yaralarını birlikte saracağız.
Tamam. Oğlumuz için.
Oğlumuz için.